muhalefet partilerinin bazılarının bu konuda açıklamalar yaptığını görüyoruz. Ama işte daha önce fezlekeler olayında, gara olayında gördüğümüz netlikte bu iktidarın yaptığı şeye biz bu tezgaha gelmiyoruz. Çok da sağlam farklı bir duruş gösterebiliriz. Halinin gergenli olduğu testinden geçmediği kanaatindeyim. Şimdi birileri tabii ki işte durmadan muhalefet eleştiriyorsunuz. E, muhalefete muhalefet etmek ne kadar kolay filan gibi laflar edebiliyorlar. Ya da muhalefetten beklentinin duygusal e, tarafının daha önemli olduğunu ama onların siyaset yaptığını, e, ilkesel davranamayacaklarını, siyasetin bir takım rasyonelleri olduğunu çok yüksek beklentilerle kaybedilecek bir savaşa girmenin anlamı olmadığını e, söyleyenler var. Ama çok temel bir şey bence belirleyici. O da şu, yani bunun karşısında ne yapılabilir, tartışılabilir, e, o mu yapılsın doğru, bu mu yapılsın doğru ama henüz o noktaya bile gelmeyen, bu konuyu ne yapmak lazım diye gündemine almayan muhalefet ve muhalefet parçalarından bahsediyoruz.